Eğer dişlerimizi beyazlatmak istersek hangi yöntemleri kullanabiliriz? En etkili yöntemler hangisidir?
Tabii bembeyaz dişler hepimizin hayali. Bunu sağlamak için çeşitli yöntemler var. Bunlardan biri ofis tipi beyazlatma, klinikte uyguladığımız yöntem. Diğeri de home office dediğimiz ev tipi uygulama oluyor. Ofiste uyguladığımız uygulama en etkili yöntem. Çünkü içeri, e, kullandığımız beyazlatma ajanının içerisindeki peroksit oranı çok yüksek. Ve bu sayede daha hızlı ve kalıcı bir tedavi sağlıyoruz. E, daha sonrasında e, hangi yöntem olursa olsun hastadan öncelikle e, diş taşı temizliği ve polisaj işleminin yapılması gerekiyor. Bu sayede daha etkili bir beyazlatma sağlanıyor. Ofis tipi beyazlatmadan önce de e, ev tipi beyazlatmadan öncesinde ve sonrasında da hastadan fotoğraf alıyoruz. E, işlemden önce renk tonunu belirliyoruz. Daha sonra işlemden sonraki açılma oranını bu şekilde karşılaştırabiliyoruz. E, daha sonra e, ofis tipi beyazlatma yaparken diş etlerine zarar vermemesi için bariyer bir diş eti bariyeri kullanıyoruz. Daha sonra beyazlatma ajanı uyguluyoruz. İki seans halinde bitiriyoruz. Daha sonra e, ev tipi beyazlatmada ise hastadan önce bir ölçü alıyoruz. Bu ölçüye uygun bir şeffaf plak yapılıyor. Daha sonra şeffaf plakla birlikte hastaya beyazlatma ajanlarını içeren tüpler veriyoruz. Ve hastaya nasıl uygulaması gerektiğini anlatıyoruz. Bu e, ev tipi olan beyazlatmadaki e, peroksit oranı daha düşük. O yüzden daha kontrollü ve yavaş bir açılma sağlanıyor. E, yani ofis tipi daha etkili o yüzden. Ev tipi olanda da haftalık kontrollerle hastanın takibini yapıyoruz ve değiş-, değişiklik gerekiyorsa bunları değiştirebiliyoruz. Bu şekilde. Bunun dışında eczanelerden alabilecekleri e, beyazlatıcılar ve ağız gargaraları var. Bu hekim kontrolünde olmuyor genelde. Ama beyazlatmadan sonra hekim önerirse bunu da kullanabilir.